Dünya genelinde adam
Cebinden mi çıkaracak Tayyip Bey?
Abi.
30 sent koyuyor.
Dolar olmuş mazot kullanıyor
Bir saniye.
Konuşuyorsunuz ya.
dünya genelinde.
Sadece
Adam 30
Tartışmayın.
konuşuyorsunuz
Kardeşim
sent koyuyor.
ya.
tartışmayın.
Sanki Türkiye'de mi oluyor sadece bu?
Bağırma. Bir saniye.
Türkiye dünyada %150 arttı.
Ben bak borsa oynuyorum.
Abi.
Her gün borsa oynuyorum.
Yakıt dünyada %150 arttı kardeşim.
93 dolar olmuş varili.
Abi bak.
Tayyip Bey cebinden mi çıkaracak?
Bir saniye. Abi anlatmaya çalışıyorum.
Abi bir saniye.
Petrol cebinden mi
Bir saniye.
Kardeşim.
çıkaracak?
Bir saniye.
Ve 1 lira 80 kuruş indirim kartım 5 lira oldu.
Bak.
Hani İmamoğlu
5 lira.
Biz de bundan bıktık işte.
Hani zam yapmıyordu?
Bak gerçekten bundan bıktık. Yani abi bak sorun şurada.
Hocam hani zam yapmıyordu? Hani işçi atmayacaktı?
Sorun şurada.
44 bin işçi attı. Hani işçi atmayacaktı?
Anlatmaya çalışıyorum.
Söyle bakalım. Efendim.
İmamoğlu kaç aydır şu anda İstanbul'u yönetiyor?
Ya ne olursa olsun be
Kanka
Abi söylesene.
kardeşim. Daha geri gelmez belli etti kendi.
abi bir saniye.
5 bak.
Abi bir saniye.
Kendisi söz verdi kendisi.
Abi. Abi.
Ben hiçbir işçi atmayacağım dedi.
Ya bir saniye dinler misiniz?
Erdoğan geldiğinden beri şu anda ekonomi yerle bir oldu.
Bırak şimdi onu. Bak ben sana bir soru soruyorum.
Sen bir aylık İmamoğlu'na mı şey yapıyorsun şimdi?
Kardeşim 30 dolardı bir sene 6 ay önce varil dolar. 6 ay önce 30 dolardı. Şu anda 90 dolar.
Evet.
Dolar 13 lira zaten, sorun orada.
Tayyip Bey cebinden mi çıkaracak şey doları?
Dolar bu kadar arttı.
Abi beni dinler misin? Abi.
Petrol ya
Abi
Abi.
kardeşim dünyada artıyor.
adam 30.
Dünyada anlamıyorsunuz siz.
Abi dinlesene bir saniye.
Dünyada artıyor. Benim ablam yurt dışında yaşıyor.
Cebi. Yurt dışında yaşıyor.
Kız çok mutlu yaşıyor şu anda.
Hayır, hayır efendim yanlış.
Ya neresi yanlış adamın ablası?
Nasıl yanlış, ablam bana diyor bunu.
Avrupalılar da zor yaşıyor.
Ya abi nereye zor yaşıyor abi, saçmalamayın, kesin artık.
2,5 bir dakika. Bir dakika kardeşim bir dakika. Benzin 2,5 euro.
Kardeşim bir saniye.
Kaç lira eder?
Abi.
Hesap et bakalım.
Abi saçmalama, adam zaten
Abi.
Haklısın.
euro ile.
Dolar ne kadar?
Ya bak dayı sen şu an bak
TL ne kadar? Sen bana onu bir sor.
15 lira.
mevzu o değil bak. Mevzu
Ya dolar
15 lira.
ne biliyor musun? Adam orada
15, 13 lira.
senin Türk liran ne kadar?
bak adam orada adam
13 lira. 13 lira ne olmuş?
Bugün Mozambik'te bir dolar ne kadar?
13 lira. Sen Kara Çarşamba'yı hatırlıyor musun?
Ya abi bir saniye.
Ya Meral Akşener vardı o zaman.
Sizdi.
Bak insanlar bana diyor ki milleti birbirine düşürüyorsun diyor.
Ya ben yapmıyorum ki.
Yapmayalım ya. Vallahi bak bağıra bağıra olmuyor ya.
Ben bir şey yapmıyorum güzel kardeşim. Ama bak genç.
Kardeşim seninle konuşacaktık.
Genç. Bak genç.
Abi bak sizin yaptığınız takım
Bak genç.
Kardeşim ben seni
tutmak.
Bak genç genç.
bekliyorum.
Ben sana bir
Tamam abi.
Seni bekliyorum gel.
şey söyleyeyim. Ben bankaya girerken 32 bin lirayla asgari ücrete girdim, tamam mı? Hem de üniversite mezunu olmama rağmen.
Evet.
Bu iş böyle kademe kademe gider, tamam mı? Böyle birdenbire 7-8 bin, 10 bin lira kimse size vermez.
Abi.
Tamam mı? Bak geçenlerde de siz yapıyordunuz yine galiba. Bir tanesi dedi ki ben dedi makine mühendisiyim dedi, Konya'da dedi bana dedi.
Yok ben Antalya'dan yeni geldim abi de.
Asgari ücret veriyorlar. Tabii asgari ücret verecekler. Ben de asgari ücrete girdim. Ama müdür olarak emekli oldum.
Abi mevzu zaten bizim buradaki
Sabredeceksiniz kardeşim.
Peki.
Bak 5000 euro, bak 5000 euro Avrupa'da insanlar 3-4 bin euro alıyorlar ama 1000 eurosunu kiraya veriyor.
sorunumuz şu değil.
2,5 euro benzine veriyor.
Ha, devlet kira ödediği için 500 euro geri veriyor abi.
İnsanlar bir dakika, bir dakika, insanları kandırmıyor. Yok öyle bir şey.
Abi ablam 700
Nasıl yok öyle bir şey?
Yok öyle bir
lira 700 dolar
Benim kuzenim
kardeşim
kira veriyor, Toronto'da
Almanya'da yaşıyor abi.
bak benim de akrabalarım var Hollanda'da.
yaşıyor. E tamam.
Ama siz çok iyisiniz diyorlar ama sakın dokunmayın.
Kardeşim abi teşekkür ederim.
İki kişi çalışıyorlar.
Yani.
Kardeşim
Abi
Bak iki kişi çalışıyorlar.
buyur abi. Senle konuşalım.
Avrupa'da yaşayan insan
Tartışma lütfen.
Siz geçin abi, siz geçin abi hocam.
Hiç tartışmayın. Biz ekonomi konuşuyoruz, senin görüşlerini alalım biz.
Evet.
Nasıl görüyorsun?
Ya abi şimdi bunların bahsettikleri orada 2,5 euro. Burada ne kadara tekabül ediyor? İşte 35 liraya tekabül ediyor. En ucuz biz satıyoruz diyorlar. O adam 30 sent zam yaptığında sen 3 lira yapmak zorunda kalıyorsun. Çünkü dolar 16 lira. Yani dolar 16 lira olmuş. Bütün her şeye zam geliyor. Kademe kademe. Bir de diyorlar ki böyle Ecevit falan savunduğumdan değil. Ecevit çıkmış işte bir ürüne %300 zam yapmış. 1 liralık ürüne %300 zam yaparsan 3 lira olur o ürün. Ama bir ürüne Kademe kademe %300 zam yaparsan o ürün 15 lira olur. Bunu anlatamıyoruz. Ve 20 sene bıktık artık. Ben her gün Instagram'da falan gezerken görüyorum sokak röportajlarını. Gerçekten takım tutmaya başlamışlar iyice. Ben hiçbir partiyi tutmuyorum. Herhangi bir hangisi refah içinde yaşatabilecekse beni, ben ona güvenmek istiyorum. Güvenebileceğimiz bir Türk siyaseti de kalmadı. Meclis ringe dönmüş, birbirleriyle kavga ediyorlar. Biz burada istediğimiz kadar konuşalım. Kılıçdaroğlu da senin verginden takır takır paranı alıyor. HDP de takır takır paranı alıyor. AK Parti de takır takır parasını alıyor. Yine senin verginden harcıyorlar. Sen bu düzeni bozmadığın sürece bu kadar da Kürt-Türk tartışması da yaparsın. akp, mhp, chp tartışması da yaparız. Bizim halkımız bir kere bir şeye yöneldin mi onu böyle sonuna kadar onunla gitmek istiyorlar. Ama bir yerden sonra değiştirmek gerekiyor. Önemli.
Peki şöyle bir durum var. 20 yıldır AK Parti iktidarı tarafından yönetiliyoruz.
Evet.
Vatandaşlar yani memnun olmasa neden 20 yıldır oy versin? Bunu nasıl değerlendiriyorsun sen?
Abi şimdi AK Parti'nin içindeki bu hırsızlık olaylarını, ne bileyim cinayet olaylarını, yani birçok yasal suçları görüyoruz. Çalma ihtimalleri olabilir. Bunlar ihtimal dahilinde. Çalma ihtimalleri olabilir. Suçlama değil kesinlikle. Çalma ihtimalleri olabilir. Böyle insanlar olduğu sürece zaten bu adamlar kazanacak. Çünkü değiştiremiyoruz. Çünkü takım tutuyorlar. Gerçekten takım tutuyorlar. Bir stadyuma sok bunları, bağırırlar. Sabaha kadar bağırsınlar. Evet, 2023'te seçileceğini düşünüyor muyum? Evet, yine düşünüyorum ve kaygı çekiyorum bununla alakalı.
Sordu mu telefonu?
Yok, sormadı abi. Allah'tan sormadı. Ama söyleyebilirim, ben bu telefonu 4 milyara aldım, hala taksidini ödüyorum.
Ya kullanabilirsin, ihtiyaçtır bu.
Yani ihtiyaç ya, bir sorun değil ama.
Telefonu soran telefonu ağzına tutacak.
<laughs>
Ötesi yok.
Ben sana bir şey soracağım kardeşim.
Buyur abi, dinliyorum.
Bir şey soracağım. Her şeyi bir köşeye bırak.
Evet abi.
Parti marti her şeyi bir köşeye bırak.
Evet.
Bir şey zoruma gitti sen söyledin de.
Evet.
Orada o amcaya söylediğim şey zoruma gitti. Çok beğendiğiniz Osmanlı döneminde paramız daha yüksekti dedin.
Evet.
O zaman paramız daha yüksekti. Doğru. Ben de biliyorum Osmanlı tarihini.
Ya çok beğendiğiniz dediysen.
Bir dakika. Öyle dedin.
Evet.
Sen çok beğenmediğini Osmanlı o zaman olmasaydı bugün burada hiçbir şey olmayacaktı. Sen de olmayacaktın.
Tabii ki de abi.
O zaman sen kelimelerini seçeceksin. Belli yerlere dokunmayacaksın. Çok beğendiğiniz Osmanlı demeyeceksin. O Osmanlı'yı herkes kabullenecek. A partisi, B partisi, C partisi hiçbir şey umurumda değil. Herkes kabullenecek onu. Ve sen de kabulleneceksin.
Ama
Çok beğendiğiniz diye bir şey yok. Onu herkes beğeniyor.
şöyle bir şey var abi.
O senin bir ecdadın.
Şöyle bir şey var abi.
Sen ecdadın önce bir gurur duy. Ondan sonra diğerlerini bırak.
Şöyle bir şey var abi.
Önce ecdadını sayacağız. Ben öbürlerine geçmiyorum kardeşim.
Tamam, cevap hakkı doğdu şimdi.
Tamam.
Bitti.
Şimdi şöyle bir şey var abi. Benim orada çok beğendiğiniz dememin sebebi ne zaman değerliydi falan dedi. Ben de öyle bir şey söyledim. Çünkü Osmanlı'yı da artık o hale getirdiler. Çıkardıkları diziler saçma sapan Osmanlı'yı anlatıyorlar.
Yo, iyi diziler var kardeşim.
Osmanlı tarihinde mesela misal veriyorum.
İyi anlatan var.
Abi yok.
İyi anlatan var. Ben Muhteşem Yüzyıl'ı savunmam. Ben de şey yaparım.
Muhteşem bir, onlardan bahsetmiyorum abi.
Saçma sapan bir şey. Tamam, biliyorum onları ben. Anlatan var mı? TRT'de çok iyi Osmanlı dizileri var.
Abi işte onlar düzgün değil.
Ecdadını çok iyi anlatıyor. Her şeyin bir yükselişi varsa bir düşüşü de var mı?
Sen Abdülhamit'i izle.
Var. Sen her şeyi bir anda kötüleyemezsin, anladın mı?
Abdülhamit'i izle abi.
Hep kötü bakmayın yani.
Abdülhamit'i izle. Bir saniye. Abdülhamit'i izle. İstanbul seçimleri döneminde beka sorununu işlediler.
Tamam.
Neden? İnsanlara bunu empoze etmeye çalışıyorlar çünkü. Abdülhamit'in konuşmalarını ben hepsini izledim. Gözünü kapat bir dinle. Aynı Tayyip Erdoğan'ın konuşmaları.
Ben sana bak ona bir şey demiyorum. Ona bir şey demiyorum. O yapmış olabilirler de. Ben onu savunmuyorum.
Benim mevzum, benim Osmanlı ile bir derdim yok.
10 tane iyi bir şey var mesela, tamam mı? 10 tane iyi bir şey var. Bir tanesini görüyorum mesela. Anladın mı? Bir tane kötü bir şey görüyorsun. 10 taneyi silip atıyorum mesela.
Abi yok.
Bu yandan da bakın yani.
Ama şöyle bir şey var abi.
Anladın mı? Ben kimseyi desteklemiyorum yani, umurumda değil. Ben cebime bakarım. Herkes gibi.
Şöyle bir şey var abi.
Ama ecdadını kötüleme baba.
Yok hayır abi.
Ecdadın senin fıtratındır çünkü, anladın mı?
Osmanlı'yı kötüleme gibi bir durum yok kesinlikle. Ama Osmanlı tarihini düzgün düzgün şey yapmıyorlar.
Bitti, hadi eyvallah. Ecdadını unutma.
Kısır bir
Ecdadın senin
Konuşmuyorlar.
tartışma.
geleceğindir, unutma.
Tartışma kısır bir şeye gitti. Var mı bir son eklemek istediğin bir şey kardeşim?
Yok. Konuşan konuşsun. Teşekkürler. Ben teşekkür
Ağzına sağlık. Görüş bildirim isteyen varsa alabilirim. Yoksa kapatacağım. Ha, senin ne vardı? Konuşalım kardeşim. Sen nasıl görüyorsun? Gençlerin genelde birçoğu yurt dışına gitmek istiyor. Bir genç olarak nedir senin görüşlerin?
Yani abi artık toplum çok yozlaştı. Ülkemiz maalesef yozlaştı. Hükümetimiz sorunlara çözüm bulamıyor. Alternatif üretemiyor. Aynı şekilde muhalefet de alternatif üretemiyor. Çok yetersiz görüyorum abi. Yani ekonomide Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın işte enflasyonun sebebi faizdir tezine odaklanıp sadece o görüşten bakıp onu uygulaması ülkemize çok büyük sorunlar doğurdu. Kurumuz arttı. Faiz baz puanları çok düşürüldü. Bunları uygulamayan Merkez Bankası başkanları görevden alındı. Yatırımcıya güven azaldı. Enflasyon gerek tüketici enflasyonu olsun, üretici enflasyonu olsun tavanlara çıktı abi. Hatta TÜİK bile yani %48'lerde açıklamak zorunda kaldı. Çünkü TÜİK çok doğru açıkladığını ben düşünmüyorum. Ya bu durumlarda abi artık gelecek kişinin yani 2023'te yeni idarenin sorunlara acilen çözüm bulması lazım. Yani popülizm yapmayı bıraksınlar.
2023'te iktidarın değişeceğini mi düşünüyorsun?
Ben düşünüyorum abi, yani o şekilde inanmak istiyorum. Çünkü durum çok kötü abi, vahim yani.
Peki şimdi ben mikrofonu uzatıyorum insanlara da. Halinden gerçekten memnun olan insanlar var. Yani biraz daha yaşı büyük olan abilerimiz, ablalarımız geçmişten örnek veriyorlar. 20-30 yıl, 40 yıl öncesinden bahsediyorlar. Ve bugün o günlere göre çok daha iyi diyorlar. Buna karşı bir yorumun var mı senin?
Ya abi şimdi tamam, geçmişte bazı sıkıntılar, aksaklıklar veya kötü yönetimler olmuş olabilir. Bunları gördüler, tecrübe ettiler. Ve AK Parti ilk iki döneminde gerçekten çok güzel bir performans gösterdi. Ben ona hiçbir lafım yok. Gerek ekonomide olsun, gerek siyaside olsun her anlamda çok başarılı performans gösterdi. Ama 20 yıldır iktidardılar. 20 yıl. Şakası yok. 20 yılda yani en iyi kişiyi getirin başa, en adaletli, en dürüst, en özgürlükçü kişiyi getirin, o bile yıpranır. Yani bir başkanın bile en fazla durabileceği, görev yapabileceği süre 8 yıldır. 8 yıldan sonra yozlaşmaya başlıyor.
Yani o yüzden durumdan yani nasıl memnunlar ben onu anlamıyorum. Geçmişi de açmanın da manası yok yani. Biz geçmişte yaşamıyoruz. Biz bugün de yaşıyoruz. Günümüzde yaşıyoruz. Biz bugünkü problemlere odaklanmalıyız. Geçmişte olan geçmişte kalmıştır. Yani diyorlar işte yok tüp kuyruğu vardı, yağ kuyruğu vardı, şu işte enflasyon arttı. Ya kardeşim şimdi değişen ne? Ekmek kuyrukları görüyorsunuz, halk ekmek kuyruklarını görüyorsunuz. Enflasyonun oranları belli, %90'lara çıkmış, üretim yok. Kur dalgalanmış, piyasalar rahatsız, finansman rahatsız. Olmaz yani böyle, bunları çözüm bulmaya odaklanın. Ben sadece iktidar için demiyorum, muhalefet için de. Yani popülizm yapmayı bıraksınlar. Sorun neyse çözüm öğrensinler.
Bugün bir takım sıkıntılar var ve bu hemen hemen toplumun artık hemen her kesimin tarafından bir şekilde kabul ediliyor. Evet. Sebepleri tartışılıyor ama bir de bugünü bırakalım diyor. İleriye bakalım, geleceğe bakalım. Geleceği nasıl görüyorsun? Kendi geleceğinden bahsedelim.
Valla hocam ben geleceğimi çok umutsuz ve belirsiz görüyorum yani. Ben umut yok.
Umut yok yani.
Hiçbir şekilde umut yok. Yani işte artık 2023'e kaldı yani.
Çok kötü bir şey umut.
Çok kötü bir şey biliyorum ama maalesef yani. Çünkü her şeyi bitirdiler hocam. Eğitimi bitirdiler. Yani bütün şeyi bitirdiler hocam. Ekonomiyi bitirdiler. Hukuku bitirdiler. Hukuk diye bir şey kalmadı. Yasama yürütme tek adama bağlandı. Tek bir adamın çıkacak sözler yani ağzından çıkacak sözler kanun oluyor, uygulanıyor. Böyle bir şey yani geçmiş ülkelerde yok. Herkes diyor hani işte güçlü lider olsun, ülkemiz güçlensin, güçlü devlet olsun. Ya güçlü devletler zamanında bundan 200 yıl önce, 300 yıl önce bunun tesisini koydular. Yasama yürütmeyi ayırdılar. Hukuku bağımsızlaştırdılar. Başkanın yetkilerini kısıtladılar. Milletvekillerini şey yaptılar, temsilen seçtiler. Bunu demokratikleştirdiler her alanda. Biz yani başta 82 Anayasası olmak üzere bugüne kadar her adım attığımızda antidemokratikleştik. Her adımımız antidemokratik oldu. Hiçbir şekilde insanlar fikir hakkı yani hürriyet hakkı bile tanınmıyor. En ufak bir şey söyledi mi hemen tutuklanıyorsun. Hatta yani sizin de bir tutuklanma olayınız oldu. Ben takip ettim. Yani üzücü bir şey bunlar. Bunlar gerçekten üzücü bir şey. Bir ülkede ne kadar bir fikir tartışılırsa, tartışma ortamı olursa o kadar o ülke refaha çıkar, düzlüğe çıkar, güçlenir. Amerika'ya bakın. Amerika'da başkanlık sistemi vardır. Ama bu başkanlık sistemi Türkiye'deki başkanlık sistemi gibi değildir. Yasama yürütme ayrıdır. Başkanların yetkileri kısıtlıdır. Senato vardır, meclis vardır, denetleyiciler vardır. Bize başkanlık sistemi dendi. Amerika'ya örnek gösterildi. Ama Amerika'nın tam tersi yani. Hiçbir şey yetki tek adamda toplandı. Yasama yürütme yok edildi. Hukuk tek bir adama bağlandı. Ya geçen hafta bundan 2-3 yıl önce başkanlık sistemi devreye girdi. Erdoğan hukukçularla bir toplantı düzenleyecekti. Bütün hukukçular kalktı, cübbelerini ilikledi ya. Ayağa kalktılar. Normal bir ülkede böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz. Yani kötü yani.
Teşekkür ederim kardeşim. Ağzına sağlık. Yayınlıyorum müsaadenle.